Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlerle kamp malzemeleri arasındaki en temel konu olan çadırlardan bahsedeceğim. Elimdeki 3 adet çadırı anlatarak çadır seçimiyle ve çadırlarla ilgili genel olarak bilgiler ve birbirleriyle karşılaştırarak birbirleri arasındaki avantajları ve dezavantajları konuşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bir çadır tanıtımı videosunun olmazsa olmazı bir Decathlon çadırıyla başlayacağım. Herkes gibi. Decathlon çadırları içerisinde Arpenaz 3 modelini tercih etmiştim çadır olarak almak için. Bunu tercih etmemin sebebi de, bu çadırı tercih etmemin sebebi de öncelikle ilk kamp yapmaya başladığım zaman temel malzemelerin hepsini aynı anda almak zorunda kaldığım için ve hepsini toplu bir şekilde aldığım zaman çok yüksek fiyatlara mal olduğu için toplu satın alım mecburen ucuza kaçma yönüne eğilip bir Decathlon çadırı, Quechua marka bir çadır almayı tercih ettim. Arpenaz 3 modelini seçerken ki en büyük düşüncem ise birincisi 3 kişilik bir çadır olmasıydı. Çünkü ben bununla 2 kişilik bir konaklama yapmayı düşünüyordum. Dolayısıyla çadır içerisinde de rahat bir yaşam alanı kazanmak amacıyla, düşüncesiyle Arpenaz 3 modelini aldım. Onun dışında bir diğer tercih ettiğim özelliği ise Fresh and Black özelliğine sahip olması. Bu Fresh and Black dediğimiz özellik çadırın içini gündüz bile oldukça karanlık bir ortam sağlıyor olması. Bu da bize gündüzleri uyumakta zorlananlar için, mesela ben ışığa karşı gözlerim çok hassas olduğu için ve ışıklı bir ortama girdiğim zaman rahat uyuyamadığım için benim için muazzam bir özellikti. Gündüzleri bile uyuyabiliyordum. Onun dışında bir diğer özelliği ise yine Fresh and Black özelliğinden ötürü normalde bulunduğunuz konuma göre aşağı yukarı 9.30-10 gibi sabah alev topuna dönen çadırın içinde Arpenaz 3 ortalama bir saatlik daha uyku imkanı sağlıyor. Yani 10.30'lara 11'lere kadar uyuyabilmenizi çadırın içinde sağlıyor. Ama bu özelliğinden de çok faydalanabildiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü genelde kamp aktivitelerinde gün erken başlamayı sevdiğim için çok da bir Aman aman uyuttu, şöyle uyuttu, böyle güzel uyudum diyemeyeceğim. Onun dışında dezavantajlarına gelecek olursak birincisi son derece büyük, devasa bir çadır gerçekten. Ve ben bu çadırı sırt çantamda taşıyordum. Ve hani nasıl taşıdığımı hala bazen böyle çadırın çantasına bakıp bakıp kendimi hayretler içerisinde kalıyorum hala daha bile. Yani şöyle yakından, biraz daha yakından gösterecek olursam şu şekilde son derece büyük bir paket ebatı var. Ve aynı zamanda da bir diğer kötü özelliği ise 3.2 kilo ağırlığında olması. Bu ne, çok büyük bir ağırlık, sırt çantasıyla kamp yapmak için muazzam bir ağırlık gerçekten. Onun dışında bir diğer kötü özelliği ise 3 mevsimlik bir çadır olması. Yani genel olarak yaz ayları ve ilkbahar, sonbahar aylarında kullanmaya biraz daha uygun olması diyebilirim. Ama onun dışında yani bu çadırı ben karın üstüne bile atıp konaklama yapanı gördüm. Çok da fazla sorun çıkarmadı zorlu hava şartlarında da. Ama yine de insan bir 3 mevsim çadırla biraz daha ekstrem bir hava şartında kamp yapmaya gittiği zaman birazcık tedirgin oluyor yani işin açıkçası. Bir diğer kötü özelliği ise yine çadırın bagajının bulunmaması. Çadırın bagajının bulunmaması. Çünkü özellikle böyle yağmura yakalandığınız zaman yani çadırın içinde bir vakit geçireyim olanağını çok fazla sağlayamıyor. Yani çadırda kapılar kapalı bir şekilde ancak çadırın içinde vakit geçirebiliyorsunuz ama bir bagajlık olduğu zaman ve bagajlığı güzel gerdiğiniz zaman kapıyı açıp siz oturup vakit geçirebileceğiniz bir alan tanıyor bagajlık. Aynı zamanda da orada yine ocakta yemeğinizi falan pişirebiliyorsunuz yağmur olsa bile rahat bir şekilde veya gece yine ayakkabıdır, ıslanmasını istemediğiniz bir takım eşyalardır. Bunları oraya koyabilmenizi sağlıyor. Onun dışında bir diğer kötü yanı da yine 3 mevsim çadır olmasından ötürü yağmur dayanımının ve rüzgar dayanımının diğer 3 modele göre daha az olması. Bu da dediğim gibi yine insanı bir tedirgin ediyor. Ama daha önce bu Arpen çadırıyla çok yoğun bir sağanak yağmura yakalandım. Hani fırtınayla karışık diyebileceğim böyle akşam 9.30-10 civarlarında başlayıp sabah 6'ya 7'ye kadar aralıksız yağan, ya bardaktan boşanırcasına aralıksız yağan Fırtınayla karışık dediğim gibi bir yağmura yakalandım ama bir gram bile su almadı. Hatta çadırı attığım konum sebebiyle kazık çakacak düzgün zemin de yoktu. Kazık bile çakamamıştım adam akıllı ve o fırtınaya rağmen içinde sadece iki tane çantanın ağırlığıyla yerinden bir santim bile kımıldamadan, bir gram bile su almadan o geceyi atlattım. Ama onun dışında dediğim gibi ağırlık ve ebatları gerçekten en büyük dezavantajı. Ondan sonraki araştırmalarımdan sonra Husky'nin Brat 2 modelini almaya karar verdim. Husky'nin Brat 2 modelini almaya karar verirken öncelikle en büyük sebebim 5 mevsimlik bir çadır olmasıydı. Kar etekleriyle birlikte. Bu kar etekleri de karlı bir ortamda çadır attığımız zaman gece rüzgarla birlikte veya gün içinde rüzgarla birlikte kar tanelerinin çadırın altından çadırın içine girerek çadırın ıslanmasına engel oluyor. Ve yine rüzgara karşı da ekstra bir koruma sağlamış oluyor çadır için. Bu iki çadırı karşılaştıracak olursam öncelikle en büyük sebeplerinden birini paket ebatları ve ağırlık arasındaki fark olarak değerlendirebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi yaklaşık bir karışlık bir şöyle göstereyim. Aşağı yukarı bir karışlık bir paket ebatı farkı var iki çadır arasında. Ve Husky'nin Brat 2 modeli yalnızca 2.8 kilo ağırlığına sahip ve ben bu çadırı tek başına taşımayı işini bıraktım artık iki kişilik konaklamalarda. Eğer biriyle birlikte konaklayacaksam çadırımın ağırlığını bölmeyi tercih ediyorum ve bu sayede aşağı yukarı 1.4, 1.3 gibi bir ağırlığa tekabül etmiş oluyor. Çadırı böldüğüm zaman taşıdığım ağırlık aşağı yukarı buna geliyor. Bu da benim için en büyük avantajlarından biri oluyor bu çadırın. Diğer bir özelliği ise yağmur dayanımı ve rüzgar direnci Arpenaz 3'e göre çok çok daha fazla. Yani dediğim gibi çok fırtınalı havada Arpenaz 3'te de konakladım ama Husky Brat 2 ile konaklarken içim rahat bir şekilde konaklıyorum. O fırtınalı havada Arpenaz 3'ün içinde korkudan uyuyamazken ne olacak diye, ıslanacak mıyım, uçacak mıyım bilmem ne, çadırım zarar görecek mi, pollerim kırılacak mı vesaire diye kara kara düşünürken Husky Brat 2'nin içinde aynı hava şartlarında mışıl mışıl uyuyorum. Benim için en büyük avantajlarından biri de bu oluyor bunu almanın. Husky Brat 2 iki kişilik bir çadır Arpenaz 3'e nazaran.
Ama normalde hani söylenilen 2 kişilik bir çadır alacak kullanım istiyorsan 3 kişi al, 3 kişilik kullanım istiyorsan 4 kişi al, 1 kişilik istiyorsan 2 kişilik al gibi bir söylem vardır. Çünkü 60 litre, 70 litre, 50 litre, 80 litrelik çantalar yan yana koyulduğu zaman en az bir kişilik yer kaplıyor. Ama Husky Bread 2'de 2 kişilik modelde bu söz konusu değil. Çünkü çadırı kurduğumuz zaman 2,5 kişilik bir alan sağlıyor diyebiliriz. Dolayısıyla da çantalarla birlikte 2 kişi çok rahat bir şekilde çadırın içinde konaklayabiliyor. Onun dışında bir diğer özelliği ise yine sevdiğim bagajlığının bulunması. Bagajlığının bulunması da dediğim gibi yine akşamları ıslanmadan korunmak için ayakkabı vesaire eşyaların, bazı eşyaların koyulabilmesini, saklanabilmesini, korunabilmesini sağlıyor. Onun dışında da yine yağmurlu havalarda vesaire dediğim gibi çadırın içinde de keyifli bir yaşam alanı sunuyor. Yemeğinizi yapabiliyorsunuz ocağınızda vesaire. Bu gibi avantajları oluyor. Onun dışında asıl anlatmak istediğim konuya geleyim. Diğer çadırım Naturehike'ın Cycling Silicon modeli. Şöyle göstermek üzere. Oldukça ufak, küçücük bir çadır ve ağırlığı sadece ve sadece 1.3 kilo ağırlığına sahip. Oldukça hafif, oldukça küçük bir çanta. Taşıması gerçekten çok kolay. Yani onu elinde bile taşırsın, götürürsün. Yani hiç ağırlığını da hissetmezsin. Şeye gelecek olursak, diğer çadırlarla karşılaştırmasına gelecek olursak dediğim gibi birinci ve en temel özelliği çok hafif olması ve çok küçük olması. Aşırı kolay bir taşıma rahatlığı sağlaması. 4 mevsim bir çadır. Hani Husky Bread 2 5 mevsim bir çadırdı. Bu 4 mevsim bir çadır ama her türlü mevsimde de kullanıma son derece uygun bir çadır. Yağmur dayanım değerleri ve rüzgar direnci değerleri Husky'den birazcık daha düşük. O da 4 mevsim çadır olmasından ötürü ancak Arpenaz 3'ü 2'ye katlayacak bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. 1.3 kiloluk hafifliğine rağmen. Onun dışında yine bagajı mevcut. Bagajlığı mevcut.
Tek kapılı bir çadır. Tek kapılı olmasını da ben genelde insanlar iki kapılı çadırları daha çok tercih ediyorlar ama ben tek kapılı çadırda daha rahat ettiğimi söyleyebilirim. Zaten tek kişilik bir çadır olduğu için iki kapıya da gerek yok. Onun dışında bunları nasıl taşıdığımdan bahsedeyim. Alpinist 3 çadırını Quechua'nın Forclaz 60 çantasında çantanın altına aldığım harici perlonlarla bağlayarak taşıyordum. Husky Bread 2'yi de yine Forclaz 60'ta o şekilde taşıdım. Ondan sonra bir önceki videoda çantaları, önceki videolarda tanıttığım çantalarım içinde Deuter Air Contact 50 50+60 modelinde Husky'yi bir kısmını paylaştıktan sonra ağırlığın kalan kısmını da çantanın içine alarak taşıdım. En son aldığım Cycling modelini ise çantamın yan kısmındaki perlonlara bağlayarak taşıyorum. Bunu yaparken de çadırın çantasının içinden polleri ve kazıkları çıkartıp çantanın içine alıyorum. Ve çadırı öyle çantamın yan tarafına asıyorum. Çünkü bu işlemi yaptıktan sonra çadırın paket ebatı, poller ve kazıklar olmadan ki ağırlığı 600 gram oluyor. Diğer tarafına da, karşı tarafına da matımı bağlıyorum. Matımda ben genelde köpük matlar kullanırım. İleriki videolarda matlarla ilgili bir videoda gelecek. Detaylı anlatırım. Matımı da diğer tarafa bağladığım zaman o da aşağı yukarı 300-350 gram gibi bir ağırlığa sahip. Yani benim dengemi bozan 300 gramlık bir ağırlık kalmış oluyor geriye. Onu da yine çanta içindeki bir takım eşyalarını yerini değiştirerek o denge kaybını da çok rahat bir şekilde 300 gramlık denge kaybını çok rahat bir şekilde telafi edebiliyorum. Onun dışında bu çadırın yine güzel bir yanı bu matla birlikte gelmesi. Bu da yine oldukça küçülebilen hafif bir malzeme. Yanlış hatırlamıyorsam 200 gram kadar bir ağırlığı olması lazım. Bunun da avantajı ise çadırın altına sererek çadırı dış etmenlerden koruyup aynı zamanda da temiz kalmasını sağlamak. Yine yerle araya bir katman koymaya yarıyor. Bu matın da bu çadır için üretilmesinden ötürü de tam çadırın boylarıyla birlikte tam boya sahip. Bu da dolayısıyla ekstradan çadır altı matı almak için ekstradan bir büyük mat almak zorunda kalıp da tam boylarını tutturamayıp da yer kaybı ve ağırlık kaybı yapmanızın önüne geçmiş oluyor.
Çadırlarla ilgili bahsetmek istediklerim bu kadardı. Çadır konusunu kapamadan önce yine çadırla ilgili olan başka bir konudan bahsedeceğim. Kazıklardan bahsedeceğim. Şimdi kazıklar insanların genelde göz ardı ettiği bir konu olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunlara ayrı bir önem vererek anlatacağım. Çünkü kazıklar da çadır içerisinde ciddi ağırlıklara sebep olabilen malzemeler. Şimdi şurada elimdeki kazıkları, farklı kazıkları göstereceğim. Şu kazık Arpenaz 3 modelinin çadır kazığı. Tanesi 35 gram ve elime aldığım zaman bunun ağırlığını gerçekten hissedebiliyorum. Çok ağır bir kazık modeli ve şurasının küt olması sebebiyle de toprağa saplarken zorluyor ve siz de zorlandığı yerde çok güç uyguladığınız zaman bükülebiliyor, zarar görebiliyor. O yüzden bu Arpenaz 3'ün kazıklarını hiç sevmiyorum. Hiç de kullanmıyorum. Tavsiye de etmiyorum. Onun dışında şu ikisini birlikte göstereceğim. Cycling, Naturehike Cycling modelin ve Husky Brat 2'nin çadır kazıkları. Şu soldaki Husky'nin, sağdaki de Naturehike'ın çadır kazıkları. Bunlar ikisi aşağı yukarı aynı kalitede kazıklar. Oldukça hafifler. Neredeyse yarı yarıya bir hafiflik hissiyatı veriyor elime aldığım zaman. Tabi yarı yarıya değil. Bunların ortalama 20 gramlık bir ağırlıkları var tanesinin. Ama hafifliğine rağmen de elime aldığımda sağlamlık hissiyatını fazlasıyla veriyorlar. Onun dışında da şu kısmının sivri olması sebebiyle ucunun toprağa, yere daha sağlam bir şekilde saplanıyor ve kolay kolay bükülüp deforme olmuyorlar. Ben bu kazıkları alırken yanıma genelde insanlar yine çadırın paketiyle birlikte, çantasıyla birlikte aldıkları stok çantayla birlikte çok fazla sayıda verilen, genelde çok fazla sayıda çıkan böyle bütün çadır kazıklarını bir arada taşıyorlar. O da çok büyük ağırlıklara sebep oluyor çantada. Bense 4 tane çadır çevresine, 2 tane bagajlıklara, 2 tane de yedek olmak üzere 8 tane kazık taşımayı tercih ediyorum. Bu 8 kazığı Arpenaz 3 modelinin kazıklarıyla almaya çalıştığım zaman 280 gramlık bir ağırlığa tekabül ederken bu Husky'nin ve Naturehike'ın kazıklarını almaya çalıştığım zaman yanıma 8 adetten yalnızca 120 gramlık bir ağırlık taşımış oluyorum. Onun dışında benim kendim aldığım bir diğer kazıksa Tito marka titanyum malzemeden yapılmış bu incecik ve küçük kazık. Şimdi bu kadar ince ve küçük olmasına karşın titanyum olduğu için oldukça güçlü ve dayanıklı. Yani şu şekilde elimle baskı yaptığım zaman bükülecek hissiyatı vermiyor. Tabii ki de bu şekilde buradan büktüğünüz zaman bükülecektir. Ama bu zaten yeterli bir öyle söyleyeyim yani kısaca yeterli bir kuvvete sahip. Tanesi sadece ve sadece 6 gram. Sadece ve sadece 6 gramlık bir çadır kazığı. Bu çadır kazıklarını da eğer fırtınaya yakalanma ihtimalim olduğunu, fırtınalı, sert rüzgarlı bir hava muhalefetine yakalanmayı öngörmediysem kesinlikle kesinlikle her kampı bunu götürüyorum ve fazlasıyla yeterli. Tanesi 6 gram, 8 tane aldığım zaman yalnızca ve yalnızca 54 gramlık bir ağırlıkla mücadele etmiş oluyorum. Evet, anlatmak istediklerim bu kadardı. Önümüzdeki videoda kamp malzemeleriyle ilgili başka konular üzerine konuşurken bekliyorum sizleri de hepinizi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, istek, görüş ve tavsiyelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Belki gözden kaçırdığım, araştırmalarım sırasında bilemediğim farklı çadır modelleri vardır. Daha avantajlı modeller vardır. Bunları öğrenmek benim de ilgimi çeker. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.